Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Bugün, gerçi bugün diyorum ama aynı gün aynı saat diliminde canım biraz ip atlamak istedi. İp atlayacağız. Şimdi yine söylemek zorundayım. Ben görmüyorum. İpin sesine göre hareket ediyorum. O yüzden benim ipim yere değecek ama sizden istediğim ip atlarken, yani buna kimse dikkat etmiyor ama lütfen dikkat edin. İp yere değmemeli. Tamam mı? Yani ipi yere değdirmeyeceğiz. Ve bu şekilde ip atlamaya çalışacağız. Hani ben elimden geldiği kadar şimdi ipi yere değdirmeden atlamaya çalışacağım. Siz de nacizane buna dikkat ederseniz sevinirim. Ya benim için biraz zor ama uzun zaman oldu. Bir hata olursa şimdiden kusura bakmayın. Elimden geleni yapacağım. 3 farklı şekilde ip atlayacağım. Çift bacak, tek ayak ve diz çekerek. Hadi bakalım başlayalım. Uzun zaman oldu. Evet, başlıyorum. İp yere değmeyecek. Şimdi bu çift ayak dedik, takıldık ama hemen toparlıyoruz. Sıkıntı yok. Çift ayak başladım. İp yere değmeyecek. Sonra değiştiriyorum. Tek ayak. Şunu yapabilirim. Sonra diz çekerek. Bunu yapabilirim. İp yere değmeyecek. Tamam arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. İp saymayı unutmayın. Boşa gider. Bir de şunu deneyelim mi? Kolay gelsin. Görüşürüz. Hadi bakalım.